İzleyebiliriz.
Herzlich willkommen zu unserem neuen Channel. Welcome. Hello guys, bro.
Yine manyak bir videoyla karşınızdayız seyircilerimiz.
Welcome guys, bro. Today we're here with
Soruyu yanlış sormuşlar hep ondan diyor Ekse. Çok haklısın Eksecim, çok haklısın. Sıkıntı soruda.
Salak. You Salak? Okay. We're here with kafalar, ladies and gentlemen, Facundo and Cem.
Arkadaşlar. Evet, bugün arkadaşların kanalına konuk olduk.
Sağ olun, teşekkür ederim. Evet.
Onlarla beraber oyun oynayacağız.
Çok iyi videolarınızı da izliyoruz, takipteyiz sürekli. Arkadaşlar bugün anlat bakalım oynayacağız bu kanalda. Birisi kulaklık takacak, diğeri onu anlatmaya çalışacak. Çok basit.
Evet.
Karşıdaki kelimeyi anlatmaya çalışacak.
Aa, ben de bunu yapacağım.
Ama aramızda maalesef iki tane yabancı arkadaşımız var. Birisi Louis, diğeri Facundo.
Cezamız da şey.
Türkçe konuşmak çok güzel.
Evet.
Evet.
<laughs> Değil mi?
İlginç.
Evet.
Üçü bir takım.
Aha.
Biz üçümüz bir takımız. Sonunda yenilen olacak.
Ceza kıyafetlerle havuza atlayacak.
Cezamız.
Aslında çok basit bir ceza ama oyunun içerisindeki makaraya odaklanmanızı istiyoruz biz.
Evet.
Hayır, hayır, hayır.
Öyle bir şey yok abi.
Ne dedi ki?
Kıyafet.
Anlamadım.
Evet.
Hadi
Ama hayır, bir dakika.
Evet, hadi videoya
geçelim arkadaşlar.
Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi? Ben kaçırdım. Ne oldu? Donate mi geldi? Hemen okuyalım. Hemen okuyalım. <laughs> Neye baktı? Başka bir şey mi baktınız? Harbiden 300 TL gelmiş. <laughs> The Dobby 300 TL göndermiş. The Dobby, yani ne diyebilirim ki? Gerçekten bir 300 TL göndermiş. Bizimkiler acaba şaka mı yapıyorlar diye düşündüm de. Sonra dedim ki yok yani şaka değil. <laughs> Çok teşekkür ederim desteğin için. Yani yayın... <laughs> Çok sağ ol. İyi yayınlar demişsin bu arada. Ben böyle şeylerde ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Kalıyorum öyle. <laughs> Çok sağ ol. Nurullah da 50 TL daha göndermiş ve bir önceki bağışımı okumadın demiş. Nurullah kusura bakma, hemen bakıyorum. Bizim bir grubumuz var. Sen de selam söyleyebilir misin? Grubumuzun adı Blaçikovski diye okunuyordu. Blaçikovski'ye selamlar buradan Nurullah'tan. Kusura bakma tekrardan. The Dobby tekrardan desteğin için çok teşekkür ederim. <laughs> Herkese selam anacığım. Kendine iyi bak. Neyse iyi yayınlar demişsin. Niye bana kendine iyi bak Konyalı canavar? Teşekkür ediyorum burada. Bu arada. <laughs> Kusura bakma valla çok teşekkür ederim desteğiniz için. <laughs> Ya saçım çok çirkin duruyor. Yayıncılar da iyi kazanıyor. Vallahi iyi geldi.
geçiyoruz. Hadi hadi hadi.
<laughs> Çok teşekkürler.
Gel gel. Öyle bir şey yok, gel buraya.
Siz bizim kanalımıza geldiniz.
Tamam. Şu an ilk maçımız Atakan Fatih, Lüey Cem olacak. Atakan Fatih'i anlatacak, Cem Lüey'i anlatacak. En fazla anlatan ilk puanı alacak. Evet. Geçelim. Atakan ve Fatih buyurun.
Tamam. Biz ilk mi oturuyoruz?
Hepsi alamışak.
Durmayacak.
Ağzımı oku.
Kelimeler gözüküyor.
Duymuyorum zaten, hiç duymuyorum.
Ağzımı oku.
Tamam.
Anladın mı?
Ağzımı oku.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Ne
Tamam.
No.
yapıyorsunuz ya?
Atakan 1, 2, 3 başla.
İtfaiye.
<laughs> Aa, yakın.
Kifaye.
İtfaiye.
İtfaiye.
Yes.
Oha, çok iyi.
Fitness.
Fitness.
Filizlik.
Fitness.
Prizlik.
Antifriz.
Fit.
Fi.
Fit.
Fil.
Fit.
Fil.
Fit.
Ay şurada tipe bak.
Fi.
Fit. Pas.
Pas.
Pardon, doğru bildin.
Çin.
Çılgı.
Çin.
Sin.
Çin.
Çin.
Sik. O ne diyorsun? Allah anlamıyorum.
Çin.
Çın.
Çin.
Cin.
Çin. Çin.
Çil çil.
Öyle yapma. Öyle yapma.
Devam devam.
Çil çil.
Çin. Çin.
Sil.
Onu yapsam bile anlamadı ki.
Çil çil.
Çin.
Dedi de unuttu ha?
Çin.
Çinli.
Çin virüsü.
Çin virüsü.
Heh.
Hayır.
Bitti mi?
İki tane. İki tane.
Bir tamam.
Çin virüsünün son saniyede bildi.
Bilemedi, bilemedi.
Bildi ya.
Bilemedi.
Montajda bildiririz.
Hayır hayır ya.
Okey. Bu arada bilemediğini kelime iptal. Hadi.
Ha pardon kusura bakma. Vallahi dalmışım dansa.
Peki benim de anlatmaya çalışırken kendimin tekrarlıyor olması.
Are you ready?
Hazırım ben. Evet.
Are you ready?
Şu anda ses yok ama.
Okay.
Tamam çok.
Hayır.
Demek ki.
Hayır. Çalmıyor dedi. Hazır mı demek istiyorum.
Hazırım.
Hazır mısın Lüey?
Evet.
Başla.
Sinema.
İtfaiye.
Sinema.
Sinema.
Oha çok iyi.
Türkü. Türkü.
Güçlü.
Türkü.
Suç ne?
Türkü.
Yapma, el hareketi yok.
Ne pas ne pas.
Siz de yaptınız ama haksızlık.
Sütçü.
Türkü.
Sütçü.
Ama T harfinde bir zorluk var galiba. Tü. Buna benzer kaç tane harf var? Tü, tü. Böyle yaptığımız. Q. Bak Q. Ha Ü'de sıkıntı. Ü'den dolayı uzatıyoruz. T. Türkü.
Tüpçü.
Türkü.
Ben de yakında. Drop mu? Drop mu?
Türkü.
Üf, niye yalan söylüyorsunuz ya?
Pandemi. Pandemi.
Pansiyon.
Pandemi.
Pan.
Çok da güncel şeyler seçmişler bu arada.
pandemi. Pandemi.
Ya. Ya.
Aa çok iyiler harbiden ya.
Papağan. Bu doğru mu? Papağan. Papağan.
Lahana.
Papağan.
Papa.
Papağan.
Papağan.
Papalan.
Ya.
Papalan.
Ya.
Ya. <laughs> O da çakal anladı yanlış söyledi ama diyor ki devam ki diyor.
Papağan dedi.
Hayır hayır hayır.
Papalan dedi abi.
Papan.
Papalan ne ki?
Papağan yazıyor.
Papalan Türkçe kelime yok ki.
Oğlum zaten iki yaptığınızda bitti. Okey okey.
<laughs> Çakallar ya. Hemen bay bay diyorlar.
dinleyeceğim, Bilal yapacak.
Aboneler hoş geldiniz.
Rakibimiz de Cem ve Fakundo.
Cem ve Fakundo. Hadi bak.
Garanti sayı bak, garanti sayı.
Hani hiç benim abonelerim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Ne?
Belanı siktir de
Hadi.
Şu an nasıl?
Hepsi de yok, burada değiliz valla. <laughs> Melih zaten sen demedim. Yürü git.
Ses geliyor mu Atakan?
Ben orada yok.
Atakan ses geliyor mu?
Hazırım.
Tamam. Tamam gelmiyor.
Hırs var bende, hırs.
Başlatıyorum. Başlattım.
Çocukluk.
Gözlük.
Çocukluk.
Gözlük.
Çocuk.
Çözüm.
Çocuk.
Pas.
Çocuk.
Pas. Çocuk.
Çocukluk.
Tamam, pas değil, çocuktu.
Çocukluk.
Çocukluk.
Evet.
Çocukluk.
Tutanak.
Rüzgar.
Tutanak.
Bak T'de sıkıntı var.
Tualan.
Tu.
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 Ta.
Bilal nasıl anlatıyor?
Nak.
Tutapak.
Tutanak. Tutanak.
Tuta.
Tutanak.
Tutanak.
Evet.
Nak.
Tutunmak.
Tutanak.
Tutunamayanlar.
Tutanak. Tutanak.
Pas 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 pas.
Allah belanı vermesin seni. Basit bir kelime ya. Nişantaşı.
Yavaş yavaş.
Nişan.
Saat.
Nişan.
Çay.
Nişan.
Ne o çay
Şişe.
Nişan.
nereden çıktı ya?
Nişan.
Şişa.
Nişan taşı.
İyiyim Hakan, sen nasılsın?
Nişan taşı.
Pas. Pas. Ya ağzım çok küçük.
Ne alaka ya?
Netflix.
Sefil.
Netflix.
Mencefil.
Bitti. Bitti. Bitti.
Ben bakmasam anlayabilecek miyim acaba? Bir dakika.
Nasıl bilmezsin ya?
Tutanak
Bir dakika, ben anlayabilecek miyim acaba? Ben de görmüyorum ya.
Dedi de
Ha ben bir dakika.
Demedi oğlum, tutalak dedi.
Aşağıda yazıyor.
Tutanak dedi de anlaşılmadı.
Oğlum görüntüde var sanki.
Var kanka, ben de duydum.
Aa.
Benim profesyonel. Profesyonel.
Si. 2, 3. Başlat.
Dur lan, bir almadım ki. About.
Ses. Ses biraz daha bekle.
Aynen aynen.
Ya sen
Abi.
Duymaması lazım. Önemli lan duymaması.
Ya yalandan yapıyor, yalandan ya.
Müzik önemli değil, duymayacaksın.
Ay ne kadar hareketleri garip değil mi?
Başlattı.
About.
Pata.
About.
Pau.
Bu adamın İngilizce konuştuğuna emin misiniz?
About. About.
Ne kadar ilginç bir insan.
Abi masaya koyma, görüyor ya orada. Abi görüyor musun?
Hiperaktif biraz.
Friends.
Buyaldım.
Ne?
Buyaldım.
Friends.
English, English.
Friends.
De perro.
Friends.
Friends İngilizce.
Friend.
Salak ya. Salak.
Friends.
Ama koyun ya.
Friends.
Ne?
Friends.
Seviyorum.
No İngilizce.
Elle göstermeden anlat sadece, söyle.
Friends. Dirty.
Bir dakika, bir dakika. Konsantrasyon.
Dirty.
Adam İngilizce olduğunu anlamadı bence.
Turkish.
Nine nine.
Turkish. English.
Ya. Dirty.
Love you.
Dirty.
Love you.
Dirty.
Love you.
Dirty. Dirty. E benim Allah.
Lost.
Life.
Ya anlamıyor.
Ateş.
Life. İngilizce life.
Günaydın.
Life. İngilizce.
Sonra.
<laughs> Yok anlamıyor. Yok buradan çıkmayacak.
Bitti, tamam.
Bir şey söyleyeceğim. O birinci ekipti. Bu ikinci ekip. Sonra üçüncü ekip mi? Ebenin mi? Kim ebenin dedi ya, öyle bir şey demedi. Bu şey değil, matematik sınavında soruları okuyan ben. <laughs> Acaba adama küfür, Türkçe küfür ettiler mi? E etti ya bir yerde küfür.
Kafa yok.
Bir tane Bir tane
Kafa yok.
Lan İngilizce
Bir tane bilemediniz.
Çok kutu.
Bir tane.
Çok kutu. Çok kutu.
Bir tane bilemediniz.
İngilizce İngilizce. Salak. İngilizce. Ama kameraya bakıyorsun.
1, 2, 3.
Ramazan. Ramazan. Ramazan.
Sapanca.
Ramazan.
Ra.
Ma.
Ma. Ramazan.
Ramazan topu.
Evet.
Ramazan topu.
Ramazan topu.
Evet.
Hareket yok.
Nasıl yok oğlum? Hareket yapmadım ki.
yok ya.
Böyle yenmiş gibi yaptım oğlum.
Hadi süre yok, süre yok.
Allah Allah.
Yalan.
Dışarıdan manipüle.
Yalan.
Leblebi.
Sebebi.
Leblebi.
Geldi mi?
Leb. Leb. Bi. Leblebi.
Seneye.
Leblebi.
Seneye.
Le. Leb.
Leblebi.
Leblebi.
Evet.
Vay be.
Tavuk.
İyiler mi bak bu takım?
Havuç.
Tavuk. Tavuk.
Salak.
Tavuk döner. Tavuk döner.
Havuç.
Tavuk.
Havuç.
No, tavuk.
Savur.
Tavuk.
Savur.
Tavuk.
Savur.
Bak T'de ben diyorum abi T'de bir sıkıntı var.
No, tavuk.
T'de bir sıkıntı var T'de.
Tavuk.
Pas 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 ya.
Feriyim.
Fenerli.
Feriyim. Feriyim fidanım ter.
Ferim. Ferim. Ferim.
Aa ben hayatta bunu bilemezdim ya.
Bildi abi.
Abi Ferihim ne demek ya?
Abi nasıl
Ferihim ne demek ya?
bilmedi?
5 saniye daha fazla.
Bitti mi?
O süre söylesene.
Aç aç.
Olmaz.
No mas.
Zaten seni anlamıyorum. Böyle seni nasıl anlayacağım?
Maskeyi çıkar. Oğlum nasıl anlayacaksın?
Ben seni anlamıyorum ki.
Çıkar. Çıkar. Bak.
We are in the same team.
Aman yarabbim.
We are in the same team.
Fakundo.
Open the fucking mask. Throw it away. We're in the same team.
Fakundo.
No, I have no corona.
Fakundo. You must off your mask he read your
Abi adama sen koronavirüsün dedi ya. Birazcık deli.
I need to read.
Your lips. Your
Yes.
I need to read your lips.
Yes.
Çıkart çıkart. Çıkart.
Çabuk yani.
Tamam hadi.
Okay, hadi.
Hadi. Start.
Bir dakika, nasıl yani? Cidden bu adamın korona sahne diğerlerinde korona yoktur deyip bu adamın karşısına korona var diye mi çıktı? Nasıl yani?
Başla. Yumurta. Oh, pardon.
Maske çıkart ya.
Yumurta.
Are we starting? Okay. Start.
Ne? Safan.
Yumurta.
<laughs> Saf, saf.
Pasta pasta.
He's covering his mouth.
O kadar haklısın ki.
Take it off. I don't see it. I can't read anything.
Hadi. Tamam.
Yumurta.
Abi insanı delirtir ama.
Oğlum baksana.
Şaka bilerek mi yapıyor? Ha.
Abi hadi sen ne yapıyorsun?
Keşke şaka olsaydı.
Bir şey anlamıyorum ki.
Ay keşke şaka olmasaydı.
Put the mask off. Let's start. Let's win this fucking game.
Ay, sinirlendi.
Elini sağlık. Elini sağlık.
Oha, güzel.
Elini sağlık.
Oğlum adamın dudaklarını Kelime
Lan gösterme, gösteriyor. No. You are cheating ha.
No.
Yes, you show.
You don't show. You don't show.
Adam ağzını bile açmıyor. Diyor ki hala çetin çetin.
Bro, I'm listening to Justin Bieber and I don't see your fucking mouth. Like, this is really bad right now.
Devam et, devam et.
Evet.
Aha, Sıfır yaptılar.
Başla.
Clips.
Simit.
Clips.
Sims.
Clips.
Ama güzel.
Sims. Ferim Fidan'ın
Atakan şurada nasıl yükseliyor?
Sims.
Sinirleniyor.
Sims.
Ferim Fidan'ın feryat.
Şimşek.
Clips. Pas pas pas.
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 Hızlı ol, hızlı ol.
Nal.
Salak.
Nal.
Saat.
Nal. Nal. Nal.
Zarf.
Nal.
La.
Mal. Mal.
Mal.
Nal.
Malak.
Ya kim kazanacak çok merak ediyorum.
Malkoç.
Lan mal. Mal.
Bu yarışmayı ben de yapacağım.
Nal.
Mal.
Nal.
Mal.
Mal. No.
Mal.
Nal.
Mal lan.
Ya nasıl bilemiyorum
Pas pas. Ne? Mal, mal ne mal? Mal ne ki?
Karakter. Karakter. Karakter.
Salaklar.
Karakter.
Sanatkar.
Karakter.
Parantez.
Karakter.
Karakter.
Ha bildi.
Yok, bitti.
Bildi.
Nasıl anlamıyorsun ya?
Ne?
Karakter.
Karakter, sen ağzında sorun var çünkü anlamıyorum ki.
Abi nalı anlamadın. Nal.
Nal mı?
Evet. Klipsi anlamadın.
Bak şimdi. Mal dedin.
Evet.
Mal gık yapıyorsun. Sonrasında bir kelime var zannediyorum.
Mal. Hayır böyle yapıyorum. Mal. Nal.
Mal.
Yok sen öyle yapıyor bak. Mal yapıyor.
Hayır ya, öyle bir şey yapma.
Mallık.
Sen duymuyorsun ki.
Sonradan bir cümle var.
Duymuyorsun ki sen.
Başla. Aşağıda tut
İncik.
Türkçe mi İngilizce mi?
Türkçe, Türkçe.
İncik.
Temizlik.
İncik. İn.
Pas.
Baklava.
Baklava.
Oo ne kadar güzel. Nokta atışı.
Duyuyor oğlum, duyuyor, Duyuyorsun.
Baklava.
Tuhaf.
Abi.
Tuhaf.
Ruhap.
Tu. Tu. Tu.
Yuh.
Tu.
Yuh.
Tu.
Yuh.
Tuhaf.
Tuhaf.
Ay bir de
A.
Tuhaf.
Tuhaf. Tuhaf.
Tuhaf.
Evet tuhaf.
Hayır söylemiyor abi.
Değil söylemiyor da. Sen şapkanın üstü. Bir dakika dur, stop, durdurdum. Durdur abi. Abi sen duyuyorsun abi.
Ne duyuyorum lan?
Sen duyuyorsun, tam kapanmıyor bu abi. Kafanda.
Salak mısın sen?
Duyuyorsun abi sen.
Oğlum benim Türkçem geliştirdi burada.
Yok adam
Ya abi Ama hayır,
hemen bildi. Dur bir dakika. Tam süreyi durdurdum ben. Süreyi durdurdum. Şu an 52 saniye 8 saniye koy abi kafana. İyice kapat abi. Şapka falan kullanma.
Abi yok yok. Hile var.
Niye hile olsun abi?
Abi amına koyayım adam birinci de bildi ya.
Baklava ama çok güzel anlattım.
Ya bu nereden
Nerede bizim baklavayı Evet.
Tamam manipüle etmeyin, devam.
Devam
Drop mu? Duymuyordur ya, duymuyordur. Duymuyordur. Ya yeter artık, drop olmasın. Drop yok mu? Tamam.
ediyoruz.
En baştan
1, 2, 3.
Devam ediyoruz. Hayır hayır. Başla.
Cemal bir like istesene ya. Bir like abone ol istesene.
Abi söylesene abi.
Ne diyeyim?
Söyle abi.
Like olup abone ol. Ben de dedim.
Like abone olmayı.
Bunu ben de dedim.
Süre gidiyor bu arada abi.
Ya! Priz. Priz.
Göster.
Gösteriyor ya.
Priz. Priz.
Pislik.
Priz.
Pil. Pil.
Priz.
Pirinç.
Priz.
Pirinç.
Priz.
Pirinç.
İz. İz.
Prince.
İz.
Prince.
İz. Priz.
Prince.
Priz. Priz. Priz.
Prince.
Priz.
Bitti.
Bitti.
Hazır mıyız? Başlatıyorum. Son set değil arkadaşlar. Son iki setimiz var. Başlatıyorum. Başlattım.
Sa.
Sa.
Go.
Ho.
Sagopa.
Sarhoş.
Sagopa.
Beraber söylese bence daha iyi anlar.
Sa.
Go.
Sa. Ho. So, nahoş. Sa.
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 Ye. Go.
Bu arada bugün yayının sonlarına doğru Valorant girebilirim biraz. Yayının sonlarına doğru ama.
Sago. Sagopa.
Evet o.
Sagopa.
Kajmer.
Bir.
Adamlarla beraber heyecanlanıyorum ya. O kadar şu an.
Böbrek.
Bompes.
Böbrek.
Bonflet.
Bak bak.
Öp.
Diyor no.
Böb.
Pop.
Böbrek.
Ha bak P ile P benziyor.
Pompei.
Böbrek.
Benim bunları aklıma tutmam lazım. Bunları ben de yapacağım çünkü. <laughs> Teşekkür ediyorum bu arada. Çok güzelsin demişsin.
Kompleks.
Çok sağ ol.
Atakan değiştirsene oğlum.
Olmuyor Atakan, öyle olmuyor. Tamam geç geç geç.
Böbrek.
Geç geç. Tamam koy.
Oğlum gözlerime bakmasın diye gözümü kapatıyorum abicim ya.
Olmuyor.
Raket.
Saadet.
Raket.
Bitti.
R R.
Kim önde şu an hesaplayabilen var mı?
Böbreğe nasıl
Abla yapamazsın mı? İçerik çalma değil. Herkes yaptı ya bunu. <laughs>
bilemezsin ya? Raket.
Başla.
Geldi deli.
November. November. No.
Almanca değil İngilizce.
Go.
No.
O.
No.
No no.
Go.
No.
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 Ven.
No men.
Ba. November.
Oğlum.
November.
Yeah.
Öyle bir şey yok,
November.
November.
öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey değil.
Yeah.
November işte doğru dedi.
Because.
Because.
Aa.
People.
People.
Anla sen de dene. Ben deneyecektim ama nasıl? Alttaki yazıyı mı kapa? Ama İngilizce yapamam.
Yeah.
<laughs> Dur, İngilizce bilgimi kullanarak şuradaki yazıyı telefonla kapatacağım.
Niye daha zor şeyler?
Hey. Water.
Water.
Ha, ama duyuyorum ya şu anda.
Yeah.
<laughs> Allah yazık kafana. Dur Türkçe kısmı gelsin öyle yapacağım.
YouTube. YouTube.
Ya tam gülmeyin.
You.
You.
Tube. YouTube.
YouTube.
Yeah. Yeah, YouTube. YouTube. YouTube.
YouTube.
B. B.
Az
YouTube.
Yeah, YouTube.
YouTuber.
YouTube.
YouTube.
Yeah.
He?
Yeah.
5'te 5 yaptılar lan.
Yeah.
5'te 5 yaptılar. Çok güzel.
5'te 5.
Ama azıcık komik olsaydı keşke kelimeleri şey
Son tur yapıyoruz.
Komik yani.
yapsaydı.
Cem abi anlatacak değil.
He?
5 tane, 5 tane, 5 tane.
Güzel.
Biz
5 tane.
Yazık kafana.
Bana kim anlatıyor şu
Bunu yayında yapabilir miyim?
an? Farkında, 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 farkında.
Hemen farkında.
Bu arada arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet.
Like'lar bizi olduğundan fazla mutlu ediyor.
Hadi.
<laughs> Olduğundan fazla.
Başlatıyorum. 1, 2, 3 başla.
Sosyal mesafe.
Brezilya, hayır, Brezilya.
Ne?
Brezilya.
<laughs>
Pisinga.
Brezilya.
Biletinya.
Brezilya.
Brezilya.
Evet.
İyiler ya, iyiler. Ha dur bir dakika, ben bunu kendim yapacağım. Neyse dur dur, ben başka türlü yapacağım.
Fal.
Pan.
Fal, fal.
Fas.
Fal.
Pan.
Fal.
Fal.
2.
Fakir.
Ha?
Fakir.
Fakir bir dakika. Dur dur.
Duyuyor, duyuyor.
Duyuyor, duyuyor ya.
Abi bu müzikte her şey duyuluyor bu arada. Kim oturduysa buraya hepsini duyar.
Ne?
Her şey duyuluyor.
Bu dürüstlüğünden dolayı artı bir puan.
Ya öyle şey mi olur ya?
Abi her şey duyuluyor.
You here?
Yemin ediyorum her şey duyuluyor.
Farkında.
Ne?
Her şey duyuluyor.
Little here.
Manipüle etme.
Gel dinle. Bak konuş.
Manipüle etme.
When he tell
Ne yapıyorsun?
1, 2, 3 başla.
Damacana.
Damacana.
Kesmiyor ilgini acaba?
Cızbız. Ne yapıyorsun ya sen?
Bu sessiz amına koyayım, bu ne lan?
Niye
Lan söylerim size oğlum çalmasa.
Ya niye s**yorsun ya?
Bana ne, ben gerçek oynamak istiyorum.
Abi en baş adam 80 tane kelime bildi, en baş en baş ya. Bu olsa buna olsa ağlar.
Bilal sinirlendi gene.
Ben baştan oynarım. Almanya vs Türkiye.
1, 2, 3 başla.
Cızbız.
Kibrit.
Cızbız.
Kırpık.
Cızbız cızbız.
Kirpik.
Cızbız.
Kılpı.
Cızbız.
Kirpik.
Taktik geliştirmeye çalışıyorum da şu an. Kirpik. <laughs> Drop
Pas pas.
Ukala.
Ukala.
Aa.
Bahane.
Bahane.
Ne?
Parlak. Parlak.
Parlak. Oğlum Çok bağırıyor lan.
Nasıl ya?
Çok bağırıyor.
Baldır.
Bastırt.
Baldır.
Bandır.
Baldır.
Baldız.
Baldır.
Balkız.
Baldır.
Adam itiraf etti, çok bağırıyor dedi.
Baldız.
Dır.
Bas, bas, bas diye bir şey mi var ya?
Balız.
Baldır.
Baltız.
Baldır.
Pas ya, başka bir şey anlatsana. Baldız.
Beşinci bu, beşinci.
Baldız, baldız, balız.
Baldır.
Dedi.
Baldır, Değil, baldır.
Ha, baldır.
Paltız.
Bak Z'yi at.
T'yi mi atayım, T mi?
Bitti.
T yok ki şimdi.
<laughs> Allah'ım ya, ne bağırdın? Ben de mi bağırıyorum? Ben bağırıyor muyum? Ben unuttum. Anla sen niye bağırıyorsun? Ben de mi bağırıyorum? Ben valla videonun yok mu? Galeyanına kapılıp bağırıyorum.
Çorçatan. Çorçatan.
Sosyalist.
Çorçatan.
Sosyete.
Ama kendisi doğru okuyamıyor ki, bu haksızlık biraz.
Sosyete.
Abi masaya koyma, masaya. Fakundo.
Tamam bırak.
Telafur.
Megafon.
Telafur. Telafur.
Telefon. Telaffuz.
Telaffuz.
Ha, aa, evet.
Telaffuz.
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 Nasıl bildi ya?
Bildi.
Bağırma.
Operasyon.
Bağırıyor muyum?
Operasyon.
Megafon.
No. O P O P Ya.
O. Operasyon. Ya. Hadi.
Blog. Vlog.
Yanlış okuyor.
Vlog. Log.
Log.
Bu no Turkish.
Tamam o zaman 10 saniye daha var.
Yok abi.
ŞVS.
Türkçe değil.
Cevizli.
ŞVS.
Ama adam okuyamıyor ki, haksızlık bu. Adam Türkçe bilmiyor.
Adam Türkçe bilmiyor.
B, C.
Ceviz.
C, B, C. C, B, C.
Cevizli. Geveze.
C, B, C.
Eveze.
C, B, C.
Geveze.
Dili. <laughs> Abi Türkçe'de hangi kelimeyi söylerken dilini dışarı çıkarırsın ya? V, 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 v. Öyle bir kelime yok ki.
Geveze.
C, B, C.
Bir dakika.
Eveze.
C, B, C.
Ve
Geveze.
G, B, C.
Geveze.
G, B, C.
Geveze.
Türkçe'de konuşurken dilini dışardığın bir dil
Geveze.
Polemik.
yok.
Polemik.
Makarna.
No, go, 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 go.
<laughs>
Polemik. Po, le,
Allah'ım gülmesi çok tuhaf değil mi ya?
Polis. Pole.
pole,
Lanet. Lanet. Lanette çıkarıyor musun ki? Lanet. Yo, dilim hep içeride. Lanet mi diyorsun Berk? Lanet. Ya yok çıkar. Yo. Ben çıkartıyorum abi. Allah aşkına lanet derken nasıl dilini çıkartıyorsun Berk? Türkçe hepimiz yan fark. Berk sen de sorun harbiden ya.
pole, mik.
Pole. Polemik.
Yes.
Polemik.
Oha.
Yes.
Stop.
Yes.
Okey, yendiniz.
Facundo.
Arkadaşlar bu yabancı orduya yenildik yani.
Yenildik.
Nasıl yenildik bilmiyorum.
Nasıl yenildiler ya?
Bir Arjantinli ve bir tane Almanyalı, kırma Almanyalı birleştiler ve bizi yendiler.
Allah, ama kıyafetle atlayacaklardı hani.
Özür dileriz. O yüzden kaybettiğimiz cezayı çekmek için havuza atlayacağız.
Kıyafetlerini atlıyorsun.
Evet.
Kıyafetlerle.
Evet.
Bu videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarıma da
Ay kıyafetlerini.
Vallahi başka
teşekkür etmeyi.
I love you AnnaDeniz demişsin Maholi 31, çok teşekkür ederim.
elbisem yok.
Ben de sizi seviyorum. Deniz ne kadar tatlısın bu yayın. Aa gerçekten mi ya? Dudakların aynı anda iki harfi söyleyemezsin. Tabii.
Yemin ederim başka elbisem yok.
Atlıyor.
Vallahi başka.
Ben atlamasam olur mu?
Buz gibi bu arada ha.
Arkadaşlarım atladı.
Buz gibi.
Arkadaşlarım atladı. Ben atlamasam olmazdı.
Ya hadi ya.
Abi öyle bir şey yok ya.
Ha?
Öyle bir şey yok.
Vallahi atladım ya.
Ya
Aa, hepsi atladı.
Görüşürüz.
<laughs> Tatlısın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Çok teşekkür. Çok güzelsin.
Lan nasıl yenilirim ben bu adama ya?
Çok teşekkür ederim.
Daha Türkçe'den 3 kelime bilmiyor ya.
Şaka mı yaptın?
<laughs> Lan gözlerini kapat. <laughs> Bakın da.
Ot.
Olgun.
Gutun.
E hani bitmişti? Ne oldu? Niye tekrardan farklı bir şey?
Turkish. Turkish.
Türkçe, Türkçe.
Türkçe.
Ehe.
Ah, okay.
Burak Güngör.
Burak Güngör. Messi, Messi.
O kamerayı.
Salak ya, çabuk.
Egzoz.
Orospu.
Yok artık. <laughs>
Sen.
Ya ben orası dedim.
İlginç bir şey katmamışlar mı yayına? Sanki böyle ay, yayına diyorum ya videolara. Arada normalde öyle bir şey yapıyorlar mıydı? Ben sanki <laughs> ya ooo.